Lan ne yaptın paramızı?
Bana bak çocuk. Adam mısın çocuk musun o belli değil. Ne yaptın paramızı? Ha? Kime verdin?
Hala susuyor ya, kafayı yiyeceğim şimdi. Kardeşim sen bizim başımıza bela mısın?
Deniz tamam, bir sakin ol. Ne olduğunu anlayalım önce. Muhittin, Deniz'in anlattıkları doğru mu?
Ne Muhittin Aslı? Hala Muhittin diyorsun. Pes yani.
E ne diyeyim peki?
Ya Samet o bir kere.
Hiç sanmıyorum.
Ya düştüğümüz hale bak. Şu düştüğümüz hale bak. Adını bile bilmedim.
Ne oldu Su, durdun?
Bana bak. Sen daha benim ters tarafımı görmedin, tamam mı? Sökmez bana bu numaralar. Yemin ederim sıkıveririm gırtlağına.
Bir dakika Su, bir dakika bana bırak. Oğlum bana bak. Sana son defa soruyorum. Parayı ne yaptın?
Yedim.
Yedin mi? Yedin mi? 50 bin lirayı bir günde yedin mi? Allah belanı versin ulan senin! Allah belanı versin!
Oğlum öldürürüm lan ben
Bırak
Su, sakin ol.
seni.
beni!
Öldürürüm lan seni.
Deniz, Deniz tamam sakin ol.
Öldürürüm lan seni.
Deniz! Bir sakin olur musun?
Bir dakika ya, sakin olması. Pişkin pişkin duruyor orada ya. Bütün parayı yemiş herif. Allah benim belamı versin, salağım ben ya salak. Nasıl kandım ben bu herife?
Denizciğim üzülme ya, bu seninle ilgili bir şey değil. Benim işim bu. Ben ne belediye başkanlarını ne iş adamlarını dolandırdım bir bilsen.
Oğlum ben öldürürüm lan seni. Vallahi ben seni öldürürüm. Öldürürüm lan ben seni. Öldürürüm lan ben seni. Öldürürüm lan. Güya kardeşi Amerika'daymış, sinema okumaya gitmişmiş. Beyefendi de ona para yolluyormuş. Size tanıdık geliyor mu bu hikaye bir yerden?
Nereden biliyorsun sen bunları? Ha? Kim söyledi? Gizli gizli bizi mi takip ettin?
Yo, Deniz'le Mine bir gün Aslı'ya geldiler, konuşuyorlardı, orada duydum.
Bir dakika. Sen bizim arkadaş olduğumuzu biliyor muydun yani?
Yani.
Sen nasıl bir adamsın ya? Ben seni evime aldım. Ben sana yardım ettim.
Aa, hem suçlu hem güçlü be.
Ben mi suçluyum?
Kusura bakma, zıpkınla vurmasaydın 5 dakika durup çıkacaktım. Hiçbirinizi de tanımayacaktım.
Deli midir nedir ne bu ya? Zeytinyağı gibi üste çıkıyor adam.
Ya kız seni evine aldı. Yardım etti. Sen ne yaptın? Bütün arkadaşlarının parasını çaldın.
Başka kimin parasını çaldı ki?
Lütfen bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben çalmadım.
Bak ya, hala inkar ediyor, hala!
Bana dolandırıcı diyebilirsiniz. Şerefsiz diyebilirsiniz. Ama hırsız diyemezsiniz. Ben sizin kasalarınızı mı soydum? Elimi soktum cebinizden paranızı mı çaldım? Siz verdiniz kendi elinizle.
Oğlum ben seni öldürürüm lan. Öldürürüm lan! Öldürürüm lan seni! Adam mısın lan sen? Adam mısın lan? Adam mısın oğlum sen?
Bana bak.
Deniz, otur hadi, otur bir sakinleş.
Benim o parayı geri almam lazım Atakan. Alamazsam hayatım kayar. Otelin kasasından aldım. Annemin haberi bile yok.
Ne kadar aldın?
30. 20 bin daha ekle üstüne.
Onu kim verdi?
Halil.
Ne? Ya inanmıyorum Deniz ya. Tamam Halil neyse de sen nasıl yaparsın bunu?
Çünkü salağım ben, tamam mı? Geri zekalıyım. Bütün parayı bir bir saydım adamın eline. Oldu mu, tamam mı?
Affedersin. Yani öyle demek istemedim.
Ya Mine, beni de köylüyüm diye kandırdı. Neymiş güya peşinde kanlıları varmış. Hayır yani öyle güzel oynuyor ki aklına bile gelmiyor.
Su ne yapıyor içeride? Hiç ses soluğu çıkmıyor.
Ne yapacak? Konuşturmaya çalışıyor herifi.
Şimdi kulaklarını aç, beni iyi dinle. Atakan benim kocam, tamam mı? Benden çaldığın parayı...
Hayır, çaldın değil, aldın.
Konuşma. Atakan sana parayı verdiğimi bilmiyor. Eğer ağzını açarsan yemin ederim kimsenin haberi olmadan senin gırtlağını sıkıveririm.
Tamam tamam, merak etme. Bana güvenebilirsin.
Ya sen nasıl bir manyaksın ya?
Bir şey söyledi mi?
Yok, konuşmuyor adi herif.
Şifreyi söyle.
Ya kusura bakma Denizciğim, özel eşyalarım var içinde söyleyemeyeceğim.
Atakan, böyle kalın bir sopa var mı?
135479. Ne? Her işin bir raconu var.
Ne demek bilmiyorum. Sen açmadın mı kasayı?
Hayır efendim, anahtarlar Deniz Bey'deydi. O kasayı açtı, ben paraları koyup çıktım. İsterseniz arayıp sorabilirsiniz.
Arayacağım zaten. Sen çık şimdi.
Leman ne oldu?
Bir dakika, şimdi konuşamam. Üf, nerede bu telefon?
Tamam. Bırak Su. Boşuna yorma kendini. Sabaha kadar böyle bağlı kalsın, aklı başına gelir zaten.
Yalnız arkadaşlar başınız büyük belaya girer benden söylemesi.
Sen bizi tehdit mi ediyorsun?
Yo, ben sadece sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Adam alıkoymak kaç yıldan başlıyor biliyor musunuz?
Dolandırıcılık kaç yıldan başlıyor biliyor musun?
3 yıldan başlar. Sicilin temizse, hakim de sana acırsa 6 ay yatar çıkarsın. Mesela bak ben sıfır sabıka. Hiç yakalanmadım. Bir kere bile.
Yakalanmadın ha?
Tamam. Aslı ara 155'i.
Ara Aslı'cığım ara, ne söyleyeceksin çok merak ediyorum polislere. Biz dolandırdı, bizi soydu. Adam size kayıt kuyut soracak, elinizde hiçbir resmi evrak yok.
Var.
Artık Samet Tekoğlu kimse. Arkadaşlar, sizi dolandırdığımı hiçbir şekilde kanıtlayamazsınız. Bal gibi biliyorsunuz siz de bunu.
Annem arıyor ya. Al işte annem, ne diyeceğim ben şimdi?
Açmıyor. Ha, Halil. Deniz nerede biliyor musun? Sana bir şey söyledi mi çıkarken?
Yo, ne oldu ki?
Sana ne? İşine bak sen.
Ne yapacağım ben şimdi abi, ne diyeceğim anneme?
Gelmiş mi? Burada mı?
Yok değil, cumartesi dönecek. Söyle Halil.
Alo, Deniz kardeş, annen seni arıyor da ona haber verecektim. Bana sordu az önce, bilmiyorum dedim.
Nasıl ya, seni mi aradı?
Yo, demin lobide gördüm. Aramış seni açmamışsın. Vallahi gözüme pek iyi görünmedi. Çok sinirliydi. Ben sordum ne olduğunu ama.
Kesin kasayı açtı.
Ne?
Yok bir şey. Halil, bak işin bitince hemen Atakanlara gel, tamam mı? Sakın anneme benimle konuştuğunu söyleme.
Tamam da ne olduğunu bir söylesen. Vallahi korkmaya başladım ha.
Gelince anlatırım. Uf, bittim ben abi, öldüm bittim ben. Nasıl açıklayacağım bunu ya?
Tamam. Ne dedi Halil?
Annem dönmüş.
Cumartesi dönecek diyordu.
Öyleydi ama dönmüş işte. Neyse ben şimdi çıkıyorum, sakın gözünüzü o pislikten ayırmayın, tamam mı? Sakın ayırmayın.
Nereye gidiyorsun?
Geleceğim birazdan, sakın ayırmayın gözünüzü.
Ben sana söylemiştim.
Neyi?
Başkasına teslim edecektin anahtarı. Ya neticede çok genç daha. Yanlışı doğruyu ayırt edemez ki. İşte o kadar parayı görünce...
Benim oğlum yapmaz öyle şey. Sırf benden para almamak için aylarca araba yıkadı biliyor musun? İstanbul'da derme çatma bir evde yaşadı. Ne yardım istedi ne bir şey. Kredi kartımı bile kullanmadı. Şimdi kasadan para mı çalacak, hırsızlık mı yapacak?
Bak hemen hırsızlığa getiriyorsun olayı. Belki lazım oldu, sen de yoksun. Kasanın anahtarı bir tek onda. Bu kamera işi için para istemişti senden değil mi?
Saçmalama, mutlaka başına bir şey geldi, bir şey oldu.
Lemancığım bak.
Erkan yeter! Bu Deniz'le benim aramda. Karışmanı istemiyorum.
Sen bilirsin.
Ya bari bir bardak su verin ya. Öldüm burada ya, hava 50 derece.
Yok ya, başka bir şey ister misin? Şöyle buzlu kola falan.
Of Biricik, hepsi senin yüzünden.
Biricik kim?
Ortağım. Yani eski ortağım.
Ver şunu. Ne yapıyorsun? Evet, devam et sen.
Birlikte çalışıyorduk.
Birlikte dolandırıyordunuz yani.
Evet dolandırdım ama bir sor niye yaptım? Mecbur kaldım çünkü Biricik bütün birikimimi alıp kaçtı. O yüzden ben...
Ya hasta mısın sen kardeşim? Duyan da çalışıp biriktirdiniz sanacak. Siz düpedüz dolandırmışsınız milleti.
Ya Biricik alıp kaçmasa parayı ben sizi... Yani Deniz'i üzecek bir insan mıyım? Hadi çözün beni. Hep birlikte gidip Biricik'i arayalım. Hadi.
Oho, yine başladığımız yerdeyiz.
Bence en iyisi Deniz'i bekleyelim.
Bence en iyisi biz dışarı çıkalım. Ben bayağı daraldım.
Olur.
Aslı.
Ne?
Şu iplerimi gevşetsene, çok acıyor. Seninle hiç bilgisi yok biliyorsun. İşim bu.